Canan Kaftancıoğlu ve benzeri isimlerin kesinlikle ve kesinlikle cezalandırılmaması lazım. Niye biliyor musun? İnsanımız bunların bütün radikal yapıları, şoven yapıları, o saygısız yapıları, bu insanların deşifre edilmesi lazım. Kısıtlamayacaksın. Bu insanları millet görecek. Neyse bunların yapısı, nasıl bir mayaya sahiplerse bunun ortaya çıkması lazım. Attığı tweetlerde mi, meydanlarda, salonlarda yaptığı konuşmalarda mı, bu tip yapıda insanlar ne kadar çok serbest bırakılırsa o kadar çok hata yapılacaktır. Bundan kesin eminim ben. İçlerindeki dışarı sızdırdıkları yapıdan örnekler böyle aklı selim, bu ülkeye hizmet edecek, bu ülkenin insanı düşünecek bir yapı değil. Canan Kaftancıoğlu'nun bu zamana kadar yapmış olduğu açıklamalara bir bakıyorsunuz. dhkpc ile bağlantısı olduğu iddia edildi. Böyle akıllara ziyan cevaplar. İnançlara nasıl yaklaşıyorlar? Kadındı, eşcinsellikti, başörtüsüydü. Olduğu gibi açıklamaları lazım. Bunlar istediği gibi konuşacaklar ki hata yapsınlar.